Selamlar arkadaşlar, pubg Mobile serüvenlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun zamandır pubg Mobile videoları göremiyordunuz kanalda. Bugün de itibaren şöyle ufaktan bir başlayalım dedik pubg Mobile kameralı videolarımıza. Evet, bugün One Man Squad'da Sanhok'tayız kardeşim. O tehlike orada olmayabilir canım ama. Tehlike belki yanı başında olabilir. Selamlar işte. Öyle girdik abi videoya da patlıyoruz. Kardeşim tehlike yanı başımda değil, belki de uzaktadır. Lan öl. Kardeşim bu first aid'i basarsam senin için hiç hayırlı olmayacak. Zaten senin için sanırım hiç hayırlı olmadı ama. Olsun, ben yine de şu first aid'i basıvereyim. Oğlum neler oluyor lan, videoya giremedim. Evet arkadaşlar, siz de pubg Mobile videolarını özlediyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız kanala like atıp beğenmeyi unutmayın. Evet, videoya girdim. Girdim oğlum videoya lan. Çıkın lan şimdi oyundan. Çıkın lan videodan. Çıkın lan oyundan. Bana müsaade. Kardeşim ben şunu basayım da elimizden bir kaza çıkmasın evvelallah. Oğlum orada siz neler yaşıyorsunuz? Geldim. Sorun yok, geldim. Hemen hemen çalarım. Hiç sorun yok. Çalarım, hiç sorun yok. Benden sonra çalmalar. Osmancığım selamlar. Oğlum neler yaşandı burada? Tut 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 tut. Emcük emcük emcük. Kübü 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 kübü. Şöyle de yaptık mı aga? Oh. Aha. Bir dolduralım abi canlarımızı. En iyisi biz bir dolduralım canları. Hatta direkt şu medkit'e basıp geçebiliriz ya. Bas abi. Yapıştır medkit'i. Yapıştır. Çok iyi başladık be oğlum. Bu arada özlemişim ya. Bayağıdır pubg Mobile böyle emülatördü, One Man Squad'dı böyle bir şeyler denemiyoruz. Özlemişiz abi. Arada bir denemek kardeşim. Pişman olursun bak.
Pişman ederim kankam. Oldu mu? Sor bakayım kendine. Bir sor bakayım nerede yanlış yaptın. Oh, bu. Geleceksin geleceksin. Daha var, daha var. Geleceğiniz. Sen orada sürüneceksin, onu kaldırmaya çalışacaksın. Daha bu serüven, bu hikaye bitmedi. Daha iki kişi daha var benim keseceğim adam. Geleceksin. Serüven daha yeni başlıyor. Çocuğu kaldırın artık, hani ölecek bak çocuk 2 saattir sürünüyor yerlerde. Paspas o deniz lan çocuğu, paspas. Tam bir gider kaldırır arkadaşını ya. İnanılmazsınız ya. Oyundan çıktı arkadaşını kaldıracağına. Evet abi, Sanhok'ta Bootcamp'te 11 kill ile başladık. Bu iş oldu aga. Bu iş oldu aga. Evet abi, bayağıdır adam arıyorduk. En sonunda bir şeyler bulabildik. Kardeşlerimiz kankam öyle bir şey yok sanırım. Ama yine sen bayağıdır adam arıyorduk ve bulduk abi. Evet. Eğer gerginsiniz anlıyorum. Yani o uçuştan sonra ben de mutlu olamazdım zaten. Ama hani o kadar olmaması lazım. Ne diyorsunuz? Kardeşim arkadaşın düşmüş olabilir. Sen yine de bir bak. Sanırım düştü. Abi airdrop'unu da alırım ya aga varsa. Neler yaşıyorlar acaba? Şöyle sağ taraftan gittik mi onların da icabına bakacağızdır da bu sırada ben bayağı bir ses yaptım. Umarım adamlar gelmemiştir, toplanmamıştır arkama. Abi uç abi, zıpla abi. Oğlum nasıl ilk mermilerim gitmedi? Abo. Gel buraya, gel gel gel. Sen bir daha bir düşeceksin. Senin bir düşesin var bir daha. Sana da şuradan şöyle mesela bir güdümlü gönderdik mi tamamdır abi. Bu iş tamamdır aga. Nereye gitti o güdümlü? Ah ah ah, yakın gitti lan. Başka güdümsüz var mı? Güdümsüz var abi, al.
Güdümsüz ama o da yakıyor ya, haberin olsun. Abi o çocuk nereye yüzüyor lan? Manyak herif nereye yüzüyor? Niye yüzüyorsunuz abi? Oy. Şeyler ters gidiyor gibi geldi bana ama hadi bakalım. Oğlum balık avına mı çıktık biz? Adada bir tane bir takım var abi. İki kişi var. Ve onun haricinde herkes yüzüyor abi. Ve herkes o adaya yüzüyor. Çocuk zaten artık topal oldu. Hani bir dahaki nakladığımda direkt ölecek bu. O kadar çok düştü ki. Ama öyle bir de bir yerdeyim. Açımız yok ki oraya. Fakat siz neler yaşıyorsunuz, yaşatıyorsunuz bana ya. Kardeşim siz ben burada iyi hasar kasıyorum bu arada. Çekiyorum. Gülümse. Gülümse çekeceğim. Çekeceğim birazdan, hazır ol. Adamlar var ya oraya uçtuğuna pişman oldu ha. Çekeceğim abi de işte artık bir çeksek mi? Abi yok işte yani. Onu denediler daha önceden, <laughs> onu denediler ya. O var ya, onu denediler, onu yaptılar kardeşim. Şu harbiden çocuğu bir daha düşürdüğümde direkt öldü lan. O kadar çok düştü ki artık. İyi aga. Ya kardeşim öldü işte arkadaşın. Sen de ver ruhunu bana teslim et ya. Gel. O kadar kasmaya zorlamaya gerek yok. Yok ben hiç uğraşıyor muyum seninle? Oy, 18 kill de bu arada güzelmiş ha. Aha. Uzaktan da geldiler. Bunlar da karşıya geçmek zorundalar değil mi? Oha. Hala safe'teler. Bir dakika, o zaman şu airdrop'a doğru yönelelim ama airdrop da suyun içinde. Şuraya bir çıkıp bir bakalım arkamıza. Ondan sonra önümüzdekileri vuralım.
Böyle ne söylediysem hiçbirini yapmadım. Oğlum ne kadar çok tavasına çarptı o. Oğlum sen var ya, sen değişik bir kafadasın ya. Aa. Aha kilim geldi. Bu arada benim yine mermim bitiyor abi. Nasıl olduysa sanırım bir 400 mermi falan attık abi bu oyun. İnanamıyorum sadece. Ve sanırım kimseyi lootlayamadım da. Ne yapacağız? Abi herkes denizde öldü ki. Şimdi bu yola, bu şeye bir çözüm bulmamız lazım. Burayı bırakırsam kill alamam. Abi bence ne yapalım biliyor musun? Direkt airdrop yapalım ya. Bence güzelinden temizinden bir drop'umuz var abi. Gel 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 buraya gel. Çok da uzakta değil. Buradan bunu alır parçalarız abi. Derken bunların bir gözü bende ha. Aga şimdi 556 mermimizi de bulduk. Sağ tarafa doğru bir motor yaklaştı. Sanırım girdi hatta oraya doğru. Solumuzdaki çocuklar da yüzmüş olabilirler. Tam şöyle böyle ikisinin ortasında güzel bir yerdeyiz abi. Tehlike. Tehlike şu an göbek atıyor. Derken buggy'mizi gördük. Evet kardeşim arkamda durdu. Tamamdır şu anda. Dört bir yanım düşmanla çevrildi abi. Harika. Ha, airdrop'a mı gidiyorsun sen? Airdrop'a gidiyor. İşte almış olabilir ama onu ya canım. Ya ben yine emin değilim tamam ama sen bir daha bir bak bakalım, kontrol et. Kontrol amaçlı bir git bakayım ona. Sanki soldan başka bir yerden ateş ettiler. Hatta bir de bana ettiler. Wow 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 wow. Yavaş. Yanımızı dolduralım bir. Onu orada mermisini silahını falan alalım. Hatta direkt oraya kafalayalım.
Sağ tarafta arabasını bırakmış. Dur oğlum dur. Oğlum bittiniz lan siz. Lan bitti. Şunu da basayım da bittiniz lan siz. Geliyorum lan. Öldü oğlum arkadaşın. Ne yapacaksın lan bu konuda? Ona avradını. Kardeşim ölmedi arkadaşın. <laughs> Hiç sorun yok. Arkadaşın yaşıyor bak burada hemen. Hemen hemen yanı başımda. Vallahi vurmadım. Yaşıyor vallahi yaşıyor. Ya hiç öldürür müyüm ben onu ya? Bizden o bizden. Arkadaşım bizden, sorun yok. Az geldi ama sanırım sana. Ha bizden abi, ben dedim ya hiçbir sorun yok diye. Ben bazen çok kafaya takıyorsun bu tarz olaylar sanırım. Abi geliyorum oraya. Loot da alamadım hala ya. Oraya kafalamamız lazım. Buraya bir kafa bizden lazım abi. Kanon yılanları meşhur derler. Kanon yılanları mı be? Çok uzakta gördüm çocuğu da. Oğlum var ya sen bir korkacaksın. Sen bir korktun gibi ha. Oğlum sen var ya sen. At abi at. Bana 556 mermi lazım. Al abi. Al al al, hepsini al. Şimdi dur. Mouse bozma seansı. Aa pardon abi. Bu arada sanırım bir kişi daha var. Ben son kişi kaldı sanıyorum. Aa bir kişi daha var. Aman diyeyim. Oğlum satışlar diz boyuymuş lan. Yerinde gördüm ama sıkan. Siz safe'de değilsiniz ama onu biliyorsunuz değil mi canlarım? Güvenli bölgede bir tek ben varım. Kardeşim sen de ufaktan şöyle güvenli bölgeye seni de alalım. Oğlum var ya seni. Bittin lan, bittin bittin. Oğlum yedin headshot'ı lan. Şimdi ne yapacaksın ha? Şimdi ne yapacaksın ha? Efe girsene hadi. Gelsene hadi.
Hı? Korktun mu? <sighs> Abi kendimi buldum bu oyunda ya. Benliğimi buldum resmen. Gel buraya gel. Oğlum arkadaşın öldü lan. İnsan bir kurtar lan arkadaşını. Abi kalbimden vurayım mı çocuğu? Bak bak sprey kes. Benim yaparım. Hazır olun YouTube. Bunu herkese yapmam YouTube. YouTube hazır mısınız abi? Geleceksin oğlum sen buraya geleceksin. Geleceğim ve kalbimin tadına bakacaksın. Seni kalbinden vuracağım kardeşim. Kalbimden vuracağım. Adamı kalbimden vurdum be. YouTube başlığı abi. Bir şey mi? Hala çocuk safe'te bu arada abi. Çok bu oyun bende dalga geçiyor sanırım şu an. Evet abi şu smoke'lar bir patlasın da bir. Ya kankam işte öyle iyi denemem ama. Dur dur onu karşıya geçmemiz lazım bizim ilk önce. Karşıya geçip o kalp vuruşunu yapacağım ona ben. Karşıdan karşıya geçip kalp vuruşunu yapamadan bizi kalbimizden vurdular abi. 24 killimiz vardı. Bence her türlü gideri var. Bu videoyu ben paylaşacağım arkadaşlar. Çok fazla vaktim yok. Yarın PUBG Mobile videosu çıkayım istiyorum. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız, devamını istiyorsanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.